Oğlum küçücük bir paket. İçinde ne olduğundan sana ne? Sen alacağın paraya bak.
Oğlum kafayı mı yedin sen ya? Para için pis işler mi yapayım yani?
Oğlum işin pis bir yanı yok. Küçücük bir paketi söyledikleri yere götürüp paranın dibine vuracağız. Temiz iş. Üstelik adam hatırlı müşterimiz. Çok güvenilir. Hiçbir şey olmaz.
Yok abi, almayayım ben.
Salaksın oğlum sen. Bir daha da karşıma geçip para diye mızmızlanma bana.
Ali, şunlar beş canım, bir kardeşlik yapsana ha.
Yapıyoruz da anlayan mı var?
Berk.
Buranın yemekleri alışkanlık yapıyor herhalde. Buyurun, ne alırdınız acaba?
Nasılsın hayatım? Merak ettim seni.
İyiyim abla, ne oldu?
Hiç iyi görünmüyorsun ama.
Ya iyiyim, uykusuzum o kadar. Söyle.
Ayrılmışsınız, doğru mu?
Evet abla, doğru. Mutlu olmuşsundur herhalde.
Üzüldüm diyemem. Ama seni merak ettim. Değdi mi bunca acı çekmene? Ha? Bak, gazetede bile uğruna ailesini terk etti diye yazıyor.
Biliyorum, okudum. Bir şey istiyorsan siparişini alayım. Yok istemiyorsan işim var, gitmek zorundayım.
Berk, madem bitti dön artık evine. Bu iğrenç işte de çalışma.
Karışma abla işime, karışma.
Ne yani? Açlıktan ölmene izin mi vereyim?
Abla beni rahat bırak.
Berk.
Ali, şu işi bir ayrıntılarıyla anlatsana.
Yoksa oldu mu iş abicim? Koçum benim de işte budur abicim.
Oldu.
Gör bak hiç pişman olmayacaksın oğlum. Çok para kazanacağız oğlum.
Tam size göre abla. Mis.
E bakalım şimdi.
Ev hemen şurada zaten. Ee, sizde araba var mı?
Yok arabamız.
İyi yürüyüz.
Tamam.
Bayılacaksınız vallahi.
Gel.
Buyurun.
Biz bu eve bayılacaktık değil mi? Hakikaten şimdi bayılacağız. Kokudan. Gümüş. Ay ne biçim bir ev burası ya? Köpek bağlasan durmaz yani.
Şey ya.
Gümüş Hanım'ın istediği fiyata ancak böyle evler var.
Ya badana boya yaptırsak?
Mm-mm.
Yani bir temizlik falan adam olmaz mı?
Hayır, hayır.
Yapma ya.
Birlikte mi oturacaksınız? Çocuk da varmış. Ee, hanımefendi evli mi dul mu?
Yok canım, ne alakası var?
Ay size ne canım? Hem evliyim ben. Ayrıca evimde var, sağ olun.
Hani birlikte kalsaydınız daha garanti olurdu.
Ev sahibi biraz pirpilikti de kira geciksin istemiyor.
Madem ev sahibi pimpirikli biraz eve baksa ya.
Ne kızıyorsunuz hanımefendi? Beğenmediyseniz beğenmedik deyin.
Tamam o zaman. E,
Beğenmedik, tamam mı? Beğenmedik.
Ama yarın bir gün kira canınıza tak edip de ev sahibi olmak isteyince bana gelmeyin.
tamam biz şey yapalım.
Ay ne kirası canım? Ne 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 geleceğim ben buraya? Çok şükür bizim kendimize ait bir yalımız var.
E,
Sağ olun. Hadi.
ya Pınar biraz sakin ol.
Hı, şimdi deniz gören her eve de yalı diyorlar ya.
Hadi kızım, mikrop kapacaksın burada. Yürü. Hadi Gümüş gel.
Tamam, tamam.
Sana ev mi yok be? Hadi gel.
Teşekkürler.
Allah Allah.
Aslında fena değil ama çok bakımsız.
Ben size dedim Gümüş Hanım o fiyata bu.
Olmazsa biraz daha üstü olabilir ama çok değil.
Bakarız artık. Bu sıra kiralık bulmak çok zor.
Eminim zordur. Tamam, kolay gelsin.
Eyvallah.
Allah'ım ya.
Ne dinliyorsun şu adamı ya?
Ay ne yapayım Pınar, sanki arayacak vaktim var da sen de ya.
Başka bir ev bulalım sana. Şöyle adam akıllı bir yer olsun. Asıl sahibinden bulsak ne güzel olur ha.
Aa, şuna baksana.
Aa, <laughs> inanmıyorum.
İnanmıyorum ya.
Keşke başka bir şey dileseymişim.
Şuna bir bakalım mı? Hadi yürü, yürü.
Hadi yürü kızım.
Neden anlamak istemiyorsun Bahar? İşim bu benim. Anlıyor musun? Haberin kimle ilgili olduğu değil, değeri ilgilendirir beni.
Yani haberin içindekilerin ve ailelerinin bir değeri yok. Bunu mu söylemek istiyorsun? Ya yaşadıklarımızın hatırına bir kerecik olsun etik değerlerinden vazgeçsen kariyerin mi biter Gökhan?
Bunu düşünemem bile.
İyi. Düşünmemeye devam et. Böylece ailemin parçalanmasını hızlandırırsın.
Bahar, bak aşkım, bebeğim. Biraz da sen beni anlamaya çalış. Ben seni bilerek üzer miyim hiç? Ama iş bu. Sen de benim için bile olsa iş prensiplerinden vazgeçmezsin. Zaten ben de bunu istemem.
Benim işim seni ve aileni rezil etmez Gökhan Lefkeli Bey. Sana iş etiğinde mutluluklar dilerim.
Bahar! Bahar!